Umut Meler yardımcılarından işaretini aldı ve ilk düdüğü çalıyor. Maça Malaga başladı. Drogba'nın pası Sneijder'e. Yeniden Drogba'yı düşündü Sneijder. Şimdi Sneijder'de kaldı top. Sneijder İngiltere kampının yıldızı. Bu akşam da maça istekli başlama gayret içindeydi. Drogba! Ama bayrak havada. Bayrak havada. Sezgin Çınar bayrağını kaldırdı ve offside'ı verdi. Bir kez daha izleyeceğiz. Offside bayrağı kalktı burada. Orada Gamez araya girmeyi başardı. Jesus Gamez. 3 kişiyle pres yaptı Galatasaraylı futbolcular, sonuç aldılar. Şimdi Sneijder uzak mesafe, Sneijder! Drogba ceza sahasına doğru hareketlenmişti. Sneijder sol ayağıyla kaleyi görür görmez Caballero'nun koruduğu kaleye şutu çıkardı. Hamit orada baskı yapmıştı. Sonuç alamadı. Dani. Dani topu kaptı. Drogba yanında. Drogba'ya verdi ve atağa kalktı. Şimdi Dani'nin önünde boşluk. Dani stoperden çıktı. Sağ çizgiye doğru hareketlendi. Sneijder ve gol! Gol! Muhteşem bir gol! Wesley Sneijder sezona bomba gibi geliyor Hollandalı. Adeta bir füze çıktı İzmir Atatürk Stadı'nda ve şimdi tribünler yıkılıyor. Dani'nin müthiş deparı, olağanüstü çabası, Wesley Sneijder'in harika golü. Caballero ne olduğunu anlayamadı. Sneijder'le öne geçiyor Galatasaray. Müthiş vurdu topa. Notts County maçında da harika bir gol atmıştı ama bu gol onu da geçti. İşte Dani ile başladı atak. Drogba'dan aldı pası Dani. Sneijder'i gördü. Sneijder bekletmeden füzeyi gönderdi Caballero'nun. Bir sis bulutu şu anda.
Onlar da o Galatasaray taraftarlar da biliyor tabii, özel maçta böyle bir şov yaptılar. Resmi maç olsa kesinlikle yapmazlar.
Evet. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde hiç öyle bir hata yapmadı Galatasaray taraftarlar.
Tabii.
Şimdi ceza sahasında Malaga atağında Eray İşcan. Portillo vurdu. Eray çok güzel bir refleks. Tribün dalgalanması İzmir Atatürk Stadı'nda şu dakikalarda tribünler tamamen dolu olmasa da hayli coşkulu. Şimdi Malaga tehlike yaratıyor. Santa Cruz 1-1.
Roque Santa Cruz skora dengeyi getirdi. Paraguaylı 45. dakikada durumu eşitledi. Malaga ilk kez bu kadar tehlikeli geldi. Galatasaray savunmasındaki hatayı iyi değerlendirdiler.
Evet.
Riera. Albert Riera Emre'yi düşündü. Emre faul bekledi. Emre Albert Riera'nın önünde kaldı top. Riera'nın ortası. Didier Drogba! Didier Drogba! Riera'nın güzel ortası. Drogba Galatasaray'ı bir kez daha öne geçiriyor. Çok güzel orta geldi İspanyol'dan. Fil dişili affetmedi. Drogba'nın kafa golü, Galatasaray yeniden önde. İlk yarının sonucu Galatasaray 2, Malaga 1. Sneijder, Roque Santa Cruz ve Drogba'nın golleri var. Katılan isim, atağa katılan isim. Şimdi kaptan Duda'dan pası aldı Gamez. Ortası ve 2-2 oluyor. Göstere göstere gelen bir gol. Anderson, Jesus Gamez baktı, bekledi, ölçtü, ortayı yaptı. Kale sahası içine gelen bu topta skora denge geliyor 57. dakikada. Kritik müdahale Caballero'dan, orada Sergio Sanchez'le aralarında anlaşmazlık vardı. Bir anda Galatasaray savunmasının hatası. Eray yattı ceza sahasında. Şedcu'nun müdahalesi, karar penaltı. Dani koşuyor. Son olarak müdahaleyi yapan Dani. Maçın hakemi Umut Meler penaltı noktasını gösteriyor ve Dani kırmızı kartla oyun dışında. İşaret geldi. Duda ve 3-2 öne geçiyor Malaga. İlk kez öne geçti Endülüs temsilcisi İspanyollar. Sabri kullandı serbest vuruşu ceza sahasında, Burak'ın kafa vuruşu direkten dışarı, bayrak da havada. Burak Yılmaz etkili bir kafa vuruşu gerçekleştirdi ama Sabri yine topun başında. Serbest vuruş için ceza sahası içine doğru hareketlenen oyuncular var. Ceza sahası çizgisi üzerinde Sabri ortasını yaptı. Etkili bir orta ve top ağlarda. Galatasaray'ın beraberlik golü Kazım'la geliyor. Kazım Kazım. Yine Galatasaray golü yedikten sonra bir kez daha golü bulmayı başardı. Maçın son dakikasında, dakika 90, Sabri'nin ortası ve karşılaşmanın hakemi Halil Umut Meler maçın son düdüğünü çalıyor. Çok olumlu bir gece. Galatasaray adına 3-3'lük eşitlik, tam 6 gol izledik.